Benimkine diyorum ki gel diyorum. Bana yardım et, yardım etti de eşlik et diyorum. O bana diyor ki yılanlar var orada böyle diyor. Ay şimdi o tarafa yürüyeyim, görüyorsunuz gölgemde tek bir taş. Ne taşı bilmiyorum. Canlı canlı demeyeyim de videoya kaydedilmiş bir yılan sokması manzara, manc-, macerası konuşamadım. <sighs> Yaşayabilir miyim? Dikenlerden şuradan bir yol var. Gideyim. Bakalım neler. Toprak kayması var. Umarım toprak kaymaz. Dilimi ısırayım, ağzımı ısırayım. Evet, gidiyorum. Bakalım daha nereye kadar gideceğim. Burada sazlıklar var. O çeşmenin gelen bir şeylik var. Şöyle gidiyorum. Burada bir delik var. Gördünüz. Karıncaya bakın ne kadar büyük bir karınca. Bilmiyorum çekebildim mi? Herhalde çekemedim karıncayı. Gidiyor. Yakalayamadım. Kaçtı gitti. Şimdi düz böyle bir gideyim. Devam ediyorum. Bakın bizimkilerden uzaklaştım bayağı. Şimdi güneş yüzümü aldığı için e, arka tarafı göremiyorum. Görüyorsunuz orman. Demin şuradaydım. Şu tepedeydim. Bu tepeye gidiliyor demiştim ya size. Burada bir orman varmış. Ee, ama ormanın nerede olduğunu bilmiyorum. Acaba bu orman bu mudur? Bilmiyorum. Ee, bakın bir şey yapmışlar. Demirleri görüyor musunuz? Teller var. Daha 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 devam ediyor. O tepeden görememiştim. Şuraya böyle bir yere kadar gideyim çünkü bizimkilerden de uzaklaşmayayım. Domuz falan çıkabilir karşıma diye. Yabani domuz. Orada bakın bir çit alanı var. Şöyle bir alan. Belki aşağı inilebilir şuradan. Dediğim gibi aşağı inilebiliyor. Ama aşağısı uçurum mudur? Bilmiyorum. Mezarlığa yakın kalıyorum. Görüyorsunuz.
Şimdi geldiğim yoldan geri gideyim. Yani gitmek istiyorum şu uca da işte toprağa güvenemiyorum. Domuz falan çıkabilir. Toprak düz müdür oradan bilmiyorum. Şimdi buraları bilmediğim için düzse bir karşıma bir yabani domuz gelebilir. Anlatabildim mi? Kurt çıkabilir. Ayı çıkmaz da kurt çıkabilir. Domuz gelebilir. Yani yabani hayvan da olsa.